İki tane alime sapık kimseler musallat oldu. Bir, Cafer-i Sadık. İmam Cafer-i Sadık bizim Nakşibendi silsilesinin başında gelenlerdir. İmam-ı Azam Efendimizin de tabi olduğu zattır. Cafer-i Sadık Hazretleri. Kim tabi olduğunu söylüyor bunlara? Şiiler. 12 imamdan bir tanesidir, biz ona tabiiz. Kardeşim sen Cafer-i Sadık Hazretleri'ne tabi olduğunu söylüyorsun. Ama sahabeye küfür ediyorsun. Ayşe anamıza küfür ediyorsun. Bu nasıl tabiyet? Sen tabi olma takiyesi yapıyorsun. Sen riya yapıyorsun, takiye yapıyorsun. İki kimseye sapık kimseler tabi oldu diyor alimlerimiz. Birisi Cafer-i Sadık'tır. Şia buna tabi olduğunu iddia ediyor ama sapıkça hareket ediyor. Diğer kimse kim? Ahmet bin Hanbel. Hanbeli mezhebinin kurucusu. Kim tabi olduğunu söylüyor buna, iddia ediyor. Şimdi bu sapık Vehhabi Selefilere gidin. İki gruba ayrılmışlardır. Bir tanesi der ki biz bütün mezheplerden alırız. Çorba muhabbeti. Keyfimize göre alırız. Kardeşim hangi mezheptensin? Biz hepsinden alırız. Bir grup böyle der. Bir grupsa bunun mezhepsizlik olduğunu bildiği için şöyle der. Biz Ahmet bin Hanbel'e tabiiz. Kardeşim şefaat hakkında ne düşünüyorsun? Şefaat var mıdır? Şefaat yoktur. Allah Allah. Hem diyorsun ki Ahmet bin Hanbel'e tabiyim, hem de şefaatle alakalı 40 ya da 50 tane hadis-i şerifi tek elinde yok sayıyorsun. Hepsini itiyorsun. Şefaatle alakalı ayet-i kerimelerin tamamını itiyorsun. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ayetleri yok edip atıp gidiyorsun. Hem de Ahmet bin Hanbel'e tabi olduğunu söylüyorsun. Bu nasıl bir sapıklıktır? Bu nasıl iştir? Allah nerededir Vehhabi kardeş? Allah göktedir. Haşa ve kella. Ahmet bin Hanbel'e tabi olduğunu söylüyorsun ama Allah'ın gökte olduğunu söylüyorsun. Bu elfazı küfürden değil midir? İnsan biraz ehl-i sünnet alimlerin kitaplarına bakmaz mı? Elfazı küfür ve efali küfür vardır itikat kitaplarımızda. Sen bu fikri nereden aldın? Ahmet bin Hanbel'de böyle bir şey yok. İmam Maturidi, İmam Eş'ari. İki itikat imamımızdır. Bunlarda böyle bir şey yok. Allah gökte, yerde, orada burada dememişlerdir. Çünkü Allah'a mekan izafe etmek, Allah'ı yaratılmışlara benzetmek demektir. Şu halde siz iki sapık grup, iki ehli sünnet alimine tabi olduğunuzu iddia ediyor ve takiye yapıyorsunuz. Siz takiye yapıyorsunuz.